Edirne'deydik en son. Duramadık.
Evet arkadaşlar.
Öne bakın arkadaşlar. Kamerayı öne doğru al. Nerede olduğumuzu anlasınlar.
Şehit verdiğimizi ki bu sadece buranın %3'ü falan yani. Diyorum. Arkadaşlar Edirne'den kalktık. Yorulduk. Çok uzun bir yol geldik. Çanakkale Şehitliği'ne geldik. Abide'deyiz şu anda. Anlatmaya gerek yok. Gösterelim arkadaşlar, görsünler. Bu saatlerde buralara geldiğimiz zaman gerçekten ciddi bir kan kokusu aldık. Arabada biz orayı çekemedik. Hepimiz gerçekten duygusal anlamda da etkilendik. Yani ben 3 kere falan geldim buraya. İlk kez yani kan kokusu dedikleri ilk kez yani böyle bir duyguyu burada hissettim. Yani gelin arkadaşlar hepiniz burada ülkenin ne kadar zor şartlarda kazanıldığını ve şunu göster atla ne kadar çok şehit verdiğimizi ki bu sadece buranın %3'ü falan yani. Yani bu karşıda tamamen düşman gemileri bu bulunduğumuz bölgeye doğru top atışı yapıyorlardı yani. Abi çok yani çok ne bileyim ya, çok güzel ya. Ya savaşın güzelliğinden bahsetmiyorum ama burada yapılan milli mücadelenin ruhunu iliklerinize kadar gerçekten hissediyorsunuz yani. Burada görünüyor. Zaten anıt burası. Biz Koşturmaca kanalı olarak bugün Edirne'den
Çanakkale'ye koşturduk.
Çanakkale'ye, dediğin gibi evet, Çanakkale'ye doğru bir koşturmaca yaptık. Hala koşturuyoruz. Sercan seviyor koşturmayı. Sercan özellikle koşturuyor.
Mesleğimiz gereği yapıyoruz bu sporu.
<laughs> Evet. Bu sporu yapıyoruz. İnşallah başka rotalarımız olacak. Bugün Çanakkale'ye geldik. Edirne'ye gittik. Elimizden geldiği kadar size buraları göstermeye çalışacağız.
Aslına bakarsanız bugün tarihi bir koşu için, tarihi bir iz için koşuyoruz.
Bakalım.
Tarih peşinde koşturuyoruz bugün. Evet, bu daha güzel. Tarih peşinde koşturuyoruz bugün.
Yunus bak arkadaşlar, Yunus orada keşif yapıyor.
Kanka, burası benim tahminim Gökçeada ya da Bozcaada.
<laughs> Titredi, gördün mü? Düşüyordu az kaldı.
Evet arkadaşlar, Çanakkale Şehitlik Abidesi'ni gördük. Şimdi 57. Alayın şehit düştüğü yere doğru gideceğiz. Orada görüşmek üzere.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar Edirne'de başlayan tarihi yolculuğumuz Çanakkale abidesinde, Şehitler abidesinde son buluyor artık. Akşam saatleri olduğundan dolayı bizim çekim yapmamız da zorlaşıyor ve saatlerden dolayı girişlerimiz kısıtlanıyor.
Koşturmaca devam edelim.
Koşturmaca devam. Diğer şehitliklere. Let's go.
<laughs> Zekalıyla biz uğraşıyoruz. <laughs> Bu kamerayı ya kıracak, başımıza bela alacağız. Arkadaşlar dediğim gibi bugün de geldik, gördük. Gerçekten herkesin buraya kesinlikle gelmesini tavsiye ediyorum. Burada çünkü çok güzel bir ortam var. Güzel bir duygular var. Gerçekten manevi anlamda. Gelin görün neye borçlu olduğunuzu. Askerlik için hep böyle vatan borcu, vatan borcu, vatan borcu derler ya. Hani gelin kimlere borçlu olduğunuzu, ne şartlarda borçlu olduğunuzu gelin ve görün. Yani buraya geçseniz, sadece şuraya gelseniz, şu arka taraftaki şehitlikleri görseniz, yani insanların burada bizim geleceğimiz için, bu topraklar için neler yaptıklarını görseniz zaten bu vatan borcu neymiş kardeşim sorusunun cevabını Çanakkale'de, Anıtlı Abide'de alabilirsiniz. Sizleri de kesinlikle buraya bekliyorum. Şimdi başka bir bölgeye geçiyoruz. Bakalım orada daha neler var. Arkadaşlar Gölcü Baba Türbesi'ne geldik. Gölcü Baba Tepesi'ne geldik. Çok özür dilerim.
Helles Tepesi.
Burada İngiliz anıtı var. Oraya da ziyaret ettik. Kendine gel. Serseri.
Burası savaş karargahıymış.
Ha, karargah, karargah. Bak bunda telefon yazıyor mesela.
Gerçi belli çadırların kurulduğu yerler buralar ya.
Tabii. Tabii bu çukurlar biraz daha derin düşüyor. Ne olmuş çukurlar?
Ha, 1994'te orman yangını sırasında kaybolmuş lan siperlerin izleri.
Ha.
Bir konuşma alalım.
Bak bir an belli yani moruk.
Merhaba arkadaşlar. Siperlere geldik. Çanakkale'de gezmeye devam ediyoruz. Akşam saat kaç oldu artık bilmiyorum. O kaç ki?
Ha?
<laughs> O saat kaç oldu?
5.30.
Ha?
5.30.
Ha. 6.30 saat. 6.30 olmuş saat arkadaşlar.
6.30 pardon.
Sabahtan beri Edirne Çanakkale'ye devam ediyoruz. Şimdi siperlerin olduğu yere geldik. Burada da yazdığı gibi yangın, orman yangını sırasında siperleri kaybolmuş. Her biri bir çadır temsil ediyor bu arada. Burada.
Ne haliniz varsa görün.
Oh, lan nereye lan? Uşağım nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar, Çanakkale yakınımıza devam. Buradan sonra da nereye gidiyorduk? Conkbayırı'na geçeceğiz.
Conkbayırı.
Conkbayırı'ndan sonra da artık bir zahmet gidelim diye düşünüyorum. <laughs> Saat kaçta mı buradayız Yunus?
6.30 oldu saat.
12'den beri buradayız.
12'den beri burada.
12'den beri Çanakkale, Gelibolu Adası'nı gezmediğimiz yer kalmadı. Belki hepsini çekemedik. Hepsini yayınlayamayacağız. Ama birçok yere geldik. Yani artık şu anda yol yok etrafımızda ya. Şu taraftan dönerek göster. Yani arabalar yukarıda kaldı yani.
Arabanın lastiğini biraz temizleyelim.
Araba lastiklerini evet temizleyelim.
Yoksa çamur çok çıkmaz araba.
Evet.
Oradan çıkmıyor.
Arkadaşlar dediğim gibi şu an ormana kadar girdik. Araştırıyoruz. Saat bizim için önemli değil. Ertuğrul! Ne yapıyorsunuz orada? Yani çadırını madırını alıp gelip buraya bir gününü hatta iki gününü en az harcaman lazım. Yani biz adanın şu anda yarı kısmını anca bitirdik herhalde. Ve biz hani belli başlı yerlere gitmedik arkadaşlar. Genelde hep böyle sürpriz olabilecek hani insanların genelde turist rehberlerinin getirmediği yerlere girmeye çalıştık.
Böyle geri zekalı arkadaşlarımız da var.
<laughs> Muhtemelen sesini almıyor.
Boş boş şey yapan.
Onları yakınlaştırsana.
Ha, çok görünüyorlar orada.
Onlar bizden arkadaşlar, korkmayın. Arkada bir hayalet mahalet durumlarımız yok. Gayet normal bir gün geçiriyoruz. <laughs> Sürprizlerimiz olmadı. Daha da buradayız. Muhtemelen Conkbayırı'nda hava biraz daha kararacak.
Video çekiyor galiba.
Ha?
Video mu çekiyor?
<laughs> Muhtemelen video çekiyor. Şey diyor. Orada arkadaşlar ben durumu anlatayım size. Oraya gelmiş şeyi anlatıyor. Burada keskin nişancıların falan olduğu bir bölge var şurada. Atış sahası. Orayı anlatıyor şu anda da. <laughs> Neyse biz artık Conkbayırı'na geçelim. Hava kararmaya başladı. Bizim için pek sağlıklı olmayabilir. İzlemeye devam edelim. Devam.
Arkadaşlar siz bizim yaptığımızı yapmayın. Turla gelin. Rahat rahat gezin. Sonra evinize gidin. Sabahtan beri yürüyorum. Psikolojim bozuldu. Hava kararıyor. Bu önümdeki ahmağa laf anlatamıyorum. Birazdan birileri çıkar karşımıza diyorum. Yok diyor, bir şey olmaz diyor. Köpeği görünce ilk çığlığı atıyor. Neyse, tekrardan görüşmek üzere.
Arkadaşlar 50. alaydayız. Hava karardı. Çekimimiz biraz daha şu anda zorlaşıyor. Bu 57. alay bu bölgede tamamının şehit olduğu bir yer diye biliyorum.
Antep, Çal.
Yunus, 50. alayın hepsi burada şehit oluyor muydu?
Hepsi şehit düşüyor.
Hepsi burada şehit oluyor. Arkadaşımız tarihçi.
O yüzden şu
O yüzden daha iyi biliyor konuyu.
an TSK'daki en sağlam personeller 57. alaya seçilir.
Evet.
Arada
Söylediği gibi dostlarımızla beraber geziyoruz. Bayağı kalabalığız. <laughs> Bunlardan böyle 5-10 tane var değil mi kanka?
Abi sevme, ısırırım bırak abi.
Ya ısırmaz hayvanla bizi tedirgin etme bizi ya. <laughs> Bu arada kameramanımız köpeklerden çok korkuyor.
Abi bak ısıracak.
Bu atmosfere pek alışkın değil.
Tipinde hiç tip yok. Abi şunu alın ya.
Gel gel. Nereye alayım hayvanı?
<laughs>
Tamam gel. <laughs>
Ben çekmiyorum, bırakıyorum. <laughs>
Sakin ol ya. Bizi ısırmazlar. Geldik. Hala Conk Bayırı'na gelemedik. Yolumuzun üstünde durmak istiyoruz çünkü gördükçe geçemiyoruz ya. Gerçekten hani görmeden olmuyor. Görüyorsun ve bakmak istiyorsun. Öğrenmek istiyorsun. Ne olmuş burada? Neden bu insanlar? Bu kadar insan neden burada şehit? Bilmemiz gerekiyor. Okulda anlatılanların gerçekten eksik olduğunu da aşırı buradan söylemek istiyorum. Gerçekten okulda öğrendiklerimiz yetersiz kalıyor. Buralara gelip daha çok şey öğreniyoruz. Gelip arkadaşlar burada sizler de görün ya. Gerçekten gelin bakın. Yani gelin bakın, sonra yorum yapın. Ne olursan, dinin, ırkın, uyrun hiç fark etmez. Nereli olursan ol, hangi ülkede olursan ol. Her ülkeden var burada. Her ülkeden. Burası evet bizim şu anda 50. alaydayız. Ama aşağıdan bir dünya Hristiyan olsun, Yahudi olsun. Hepsini gezdik. Yani herkes var. Nereden olursan ol gel bak. Ve burada neler yaşandığını bir tek bizler değil, herkes görsün. Ve yani bu vahşettir yani. Başka bir şey değil. Biz burada ülkemizi savunduk. Ve yani sırf bazı insanların keyfi için, bazı oyunlar için bizim burada askerlerimiz şehit düşmüş. Burada yani yaşanılanlar gerçekten bize karşı açık seçik bir saldırıdır. Gelin görün demekten başka bir şey söyleyemiyorum. Daha fazla bu konuya dalmak istemiyorum. En iyisi gelip görüp kendinizin anlamasının gerektiğini düşünüyorum. İnşallah Conk Bayırı'ndayız bir dahakine bakalım. Ses var deyip durma ya. Arkadaşlar sonunda Conk Bayırı'na geldik. Aa dolmuş.
Doldurmuşlar.
Ya doldurmuşlar da yağmurdan dolayı dolmuş.
Doldurmuşlar Serdar.
Öyle mi?
Tabii tabii. Net bu. Baksana bu kadar nizami dolar mı hiç?
Evet doğru söylüyorsun.
Utanmasa harç yapacak.
Arkadaşlar doldurmuşlar.
Şu ilerisi boş.
İçine girecektim ama
Adamlar dolu.
siperlerdeyiz. Çanakkale'deyiz. Akşam ezanı okundu bu arada. Buraları doldurmuşlar. Full doldurmuşlar abi. Sol tarafa tut. Bir şey görmüyorum. Çok da ileri gitmesek daha iyi olur değil mi? <laughs> Çok da ileri gitmeyelim biz en iyisi çünkü artık bariyer bitti.
Bence de.
Evet daha normalde benim hatırladığımdan daha yok olmuş yani. Normalde daha derindi yani. Var var, ben gitme çok karanlık abi, gidilecek gibi değil.
Sen göremeyeceğiz.
Bak burası da olmuş.
Bu hangi anıttı? Yazıyor mu şurada?
Kanka şu büyük bir ihtimal gayrimüslimlerinki gibi duruyor ama neden? Çünkü hep gördüğümüz bir şey.
Türk bayrağı koymuşlar ama kanka.
Olabilir. Türkiye toprak.
Türk bayrağı koymuyorlar ki şeylere, gayrimüslim.
Niye o Türkiye toprakları içerisinde değil mi?
Evet ama onlara Türk bayrağı koymuyorlar.
Baksana burası böyle çok uzun devam ediyor.
Eyvah.
Su içilmez.
Su içilmez koymuşlar. Demek ki başka bir şey karışmış suya. Akıyor mu peki?
O ne lan, kan mı? Yok boyaymış.
Hayır canım, kan değil, paso ya. Sen de var ama tırsaksın ya. Bir şey yok burada.
<laughs> Ben bombayım.
Diğer ekibe katılalım.
Arkadaşlar akşam namazından sonra Çanakkale Conkbayırı'ndayız.
Oğlum bunlar siper çalışmaları işte. İki siper arası çatışma bunlar.
Oğlum hangi siper nerede diğeri?
Burada mutlaka bir tane daha karşı siper olacak ki iki siper arası buz.
Siperleri inceliyoruz bu saatte.
Oğlum ben diyorum ki muhtemelen burası bayağı derindi.
Tamam.
Zamanla toprak kapandı ya. Bizim devlet de aldı işte böyle bir yer yaptı.
O kesin. Onu ben destekliyorum.
Tahtalar çaktı falan.
Ama ikinci siper de olması lazım buna yakın bir yerde.
Tamam siper bura. Ben bir şey demiyorum.
Doğru.
Aa evet, dur ben de geliyorum.
Tamam oğlum buralar yapısını kaybetmemiş ama muhtemelen orası hep sipermiş.
Aynen buralar hala
İneyim mi?
Öyle bir mevzu yok yani. Geniş oluyor oğlum mevzu bu kadar.
Devam et bakalım nereye gidiyor. Ve bu askerlerin şu anda burada çatıştıkları mevzilerde yürüyoruz. Gerçekten onur verici buralarda olmak.
şu tarafta devam eden bir yer vardı. Arka tarafa.
Ya anıtın bu tarafta bir tane daha mevzi vardı. İki siper arası çatışıyorlardı.
Bu şey gibi aşağıdaki
Bak bak.
Lan lallı olmuşsun oğlum. Buradan yukarıya yol mu gözüküyor adamın?
Şurada bak devam ediyor.
Buradan belli aşağıya sıkıyorlar işte.
Aşağıdaki de yukarı sıkıyor mantık olarak. Yani yukarıda da olabilir.
Tamam da aşağıdaki gözükmüyor işte. Daha yukarıda ne mevzusu olacak?
Burası böyle O şeklinde
Mevzu bura.
bir şey söyleyebilir miyim?
yapmışlar büyük ihtimalle.
Peki diğer tarafta çalışma ihtimali?
İşte diyorum ki ya o tarafa ya bu tarafa bir tane daha mevzi olması lazım.
Diğer Diğer tarafta vardır belki. Hani arkadan dolanmış olabilirler.
Büyük bir ihtimal o mevzi yıkılmıştır. Yakın.
Belki de bak buradan çok güzel rampa görünüyor şu aşağıda.
Diyorum ya oğlum buradan aşağıdan çatışıyorlardı.
Aşağıya doğru çatışıyorlardı mı? Evet. Sercan bugün benimle çok yoksun. Heyecanıma katılmıyorsun.
Tepeden aşağı tutuyorlardı.
Evet.
O yüzden çok geniş bir alan çektiler ki olası bir sızmaya karşı. Ta şuradan başlıyor. Ta ileri kadar. Nereden baksan aşağı yukarı 800 metre.
Bak bak o tarafa doğru yol görüyor musun?
O Ayşe çok iyi değil mi yalnız sen?
Savaş esnasında bildiğim kadarıyla size şöyle bir özet geçeyim.
Aha, tamam. Aha.
Savaş esnasında Atatürk'ün burasında bulunan taktikli saati burasında oluyor. Mermi isabeti sırasında saati parçalanıyor çarpmanın etkisiyle. Burası da bulunduğumuz yer de şu anda Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer olarak adlandırılıyor.
Arkadaşlar yolun sonuna geldik. Çok şükür artık buradan gidiyoruz. Niye çok şükür diyorum? Saat kaç oldu? Allah aşkına saat akşamın 7.30'unda. İnsanların ne işi var şehitlikte? Tamam dua et, ibadet et, güzel şeyler şu ama saat olmuş 7.30. O arkadaki psikopat hala işimiz var. Hala biraz daha gezelim. <laughs> Hala biraz daha bir şey yapalım diyor. Ben gidiyorum o yüzden. Serdar'ın 5 olsa seni indireyim kanka hemen.
Arkadaşlar Koşturmaca kanalı gece vaktinde Çanakkale'deydik. Conkbayır'a dair çok birçok yer gelecek, videoda göreceğiz onları. Güzeldi yani bence. Oğlum sen niye şikayet ediyorsun ki? Gayet
Ben kötü demiyorum oğlum. Saat kaç lan?
olabilir abi, ne olmuş şu an?
Altıma edeceğim. Tuvalet yok hiçbir tarafta. Hepsi kapalı. Her taraf şehitlik, bir köşeye şey yapsam problem. Çarpılıp giderim.
Benim o yüzden acil istasyon bulmam lazım.
Arkadaşlar herkese elveda diyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle yerlerin devamı gelmesi için sizden destek bekliyoruz. Var mı diyeceğin?
Görüşmek üzere. Bir sonraki koşturmada birlikteyiz.
Bugün tarih koşturduk. Yarın ne koştururuz Allah ne verirse artık.